Kahramanmaraş merkezli depremin yaşandığı altı Şubat saat dört on yedide Osmangazi Meydanı'nda anma programı düzenlendi. Osmangazi Belediyesi, Osmangazi Kent Konseyi ve Bursa İl Dernekleri Federasyonu tarafından düzenlenen anma programına protokolün yanı sıra depremden etkilenen on bir ilin dernek temsilcileri de katıldı. Ayrıca deprem felaketinde arama kurtarma çalışmalarına katılan Osmangazi Belediyesi Afet İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ve Anda Arama Kurtarma Derneği de programdaydı.
O altmış beş saniye aslında söylenecek sözlerin, her şeyin bittiği anlardı. Doğa, deprem bize kendimize gelmeyi, önlem almayı, depremin her dakika, her saniye olabileceğini, sadece deprem değil diğer afetler için de aynı şey geçerli. İki hafta önce yangında da bunu gördük. Bizler hem yerel yöneticiler olarak hem Osmangazi'de, Bursa'da yaşayanlar olarak Bursa'nın da bir deprem bölgesi olduğunu unutmadan bin sekiz yüz elli beş depreminin küçük kıyamet olarak Bursa'yı yerle bir ettiği gerçeğini de aklımızdan çıkarmadan hızlı bir şekilde süreçlerle ilgili önlemleri alıp olası bir depremde hazır olmak durumundayız.
Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş da deprem konutları için çağrı yaptı.
Depremin hemen ertesinde A K P hükümeti tarafından verilen bir yıl içinde tüm kalıcı konutlar teslim edeceği sözüne rağmen hala binlerce ailemiz yirmi metrekarelik konteynerlarda yaşam mücadelesi veriyor. Kanal İstanbul gibi asrın hayal ürünü bir projelere kaynak ayıracağınıza deprem konutlarını bir an önce tamamlayın.